Allah'ım, meğer sen ne yetenekliymişsin Asalet Hanım teyzeciğim.
Eh, övmek gibi olmasın öyleyimdir.
Yavrum, onu öyle demezler, peynir ekmek yemezler. Şu güzel vücutlar olmasa onun yeteneği asla ortaya çıkmazdı.
Maşallah maşallah. Tı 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 tı. kırk bir kere maşallah. Ay çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum halacığım.
Sana demedi Abdi. Teşekkür ederim.
Asıl sana demedi şapşik. Teşekkürler. Sizler var ettiniz beni.
Bana bak. Bir yürüyün de bakayım. Düzgün duruyor mu? Eteklere bakayım gel.
No, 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 no. Müziksiz asla ve kat'a yürümem. Üzgünüm.
Şşt, hışt, zırto. Kendini bir şey zannettin hemen.
İşinize gelirse kardeşim. Ya müzik yaparsınız ya da oradan öyle bakarsınız.
Aman tamam be. Yapsana kız şunlara bir müzik.
<laughs> Tamam. Süt içtim dilim yandı. Amanın amanın. Süt içtim dilim yandı.
Hadi.
Kız sus!
Amanın amanın.
Tamam sus! Susmuyor da bunun düğmesi yok mu anne ya?
Döküldü kilim yandı. Kız sana hayranım.
Sus!
Dökül.
Tamam lan, müziksiz yürürüz biz. Hoşt! Hoşt! Önce teyze saygısız! Yaşına göre davran.
Son, iki, üç.
Ya teyze zekalı mısın ayağımın altına?
Ah aman.
Ne yapıyorsun sen ya? Ama sıranı bilsene, önde ben varım kızım ya. Benim hem boyum.
Ay bir susun be!
İyi.
Susun be!
Var ya. Lan bir dursana oğlum ya. Acelen ne ya? Aa, ne kadar heyecanlı tiplersiniz.
Sen arkama geç.
Aa, sen, sen küçüksün, en arkaya geç. Ya, ya sen nereye gidiyorsun? Kendini ne zannediyorsun? Geç şöyle be. Aa, değnek. Ay acıdı mı ya? Gel başlıyorum.
Ne be akıntı çağnozu gibi dur. Dur.
Niye be, Deniz Akkaya gibi yürüyorum?
Tamam tamam tamam. Beceremiyorsunuz. Cebirin adamları öğretir size.
Ha, adamlar mı? Ne adamı kız?
Kaç tane?
Ay inşallah yakışıklıdırlar. <laughs>
Ha sen niye gülüyorsun onu anlamadım.
E düzgün yürüyecekler ya Asalet Hanım teyze.
İşte böyle yürüyoruz, böyle duruyoruz. Tamam mı şekerim?
Bakın bir daha gösteriyoruz. Öyle mal mal bakmayın. Aa!
Gördünüz mü? Sanki bir ip üzerinde adım atar gibi. Ve duruyoruz ve dönüyoruz. Okey mi? Sorusu olan? Buyur bebeğim.
Aa, erkek kardeşiniz var mı acaba?
Bu güzeldi. Başka sorusu olan?
E, ben sorabilir miyim? Sizce bunlardan manken olur mu?
Çok zor.
Çok zor. <laughs> Çok zor.
Lan! Kesin lan, beni delirtmeyin ha. Kalkın lan yürüyün. Şempanzelere gösterelim nasıl kadınsı yürünürmüş. Gel buraya. Geç sıraya. Ya kızım biraz istekli olun. Demin nasıldınız? Dur be, sıraya geç diyorum. Önce ben her zaman gibi. Sen bu dahaki defilede daha az topuklu giyiyorsun. Benden çok uzun oldun. Gözüme batıyorsun bak. Üstüne oynarım anne ya. Uzun oldu bu.
Anneanne. Anneanne.
Bana ne ya?
Ya, ya hadi.
Ya ne hadisi ya?
Ne oluyor?
Ya oğlum dokunmayın lan benim karıma. Sizi aşağılık, yakışıklı herifler. Bakmayın lan karıma.
Aman tanrım, ne karizmatik bir adam.
Ne oluyor lan?
Tam bir hayvan. Tam.
La.
Hemen tanışalım.
Oğlum dur lan.
Ben de istiyorum.
Dur lan oğlum. Oğlum dur lan.
Ben de.
Lan ben adamım lan. Oğlum git üstünü gay lan. Git. Oğlum dokunma lan.
Ay ne şeker şey, gerçek mi bu?
Arkadaşlar yapmayın, manyak mısınız oğlum? Lan.
Bence bu daha şeker.
Lan bir çekil.
Hayır hayır saçları.
Ya oğlum la bak bende tik var, huy var. Lan yapma oğlum.
Ne yapıyor bunlar ayol?
Aman ya Rabbi. Asalet Hanım teyzeciğim ne oluyor?
Şok şok şok.
Merhaba vahşi şey, ben Berkay.
Ben Şenkay.
Ya dur oğlum.
Ben Okay.
Dur lan oğlum.
Ne yapıyorsunuz? Kış kış. Gel sen buraya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kış kış. Uzak durun kocamdan.
Asıl sen kış be paçalı güvercin.
Aa.
Önce biz bulduk bizimdir. Bence hepimize yeter.
Ay bırakın kocamı ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Ne diyorsun sen kız zilli?
Ne yapıyorsunuz? Ay vallahi vallahi.
Anam anam lan.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Lan anam.
Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Ay ay ay.
Lan.
Çekin anne kafasına kafasına.
Lan oğlum.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.